Bugün Doğu Türkistan bin dokuz yüz kırk dokuz yılından beri Çin işgalinde.
Biz Anadolu Gençlik Derneği olarak yeni bir dünya idealine inanıyoruz. Bu idealin yolu nerede bir mazlum varsa onun yanında durmaktan geçer. Doğu Türkistan bizim sadece bir dış politika konumuz değil, kanayan yaramız ve sönmeyen bir iman borcumuzdur.
Neler yaşandı, kim bilir bu topraklarda.
Anadolu Gençlik Derneği Manavgat Temsilciliği, Doğu Türkistan'da yaşanan insan hakları ihlallerine dikkat çekmek üzere geniş kapsamlı bir konferans düzenliyor.
Göz göre göre neler yaşandı.
Maalesef bugün Doğu Türkistan'da soydaşlarımızın ve dindaşlarımızın en temel hakları ellerinden alınıyor. İnanç hürriyeti ve aile yapısı hedef alınıyor. Bizler Manavgat'tan yükselen bu sesin uluslararası kamuoyunda bir vicdan azabı oluşturmasını istiyoruz. Zulüm ebedi olamaz ancak sessiz kalmak bu zulme ortak olmaktır.
Zulme rıza zulümdür. Ee, yine Hazreti Ali Efendimizin bir sözü var.
Hazırlıkların tamamlandığı konferansın konuğu ise davanın dünyadaki en gür seslerinden biri Doğu Türkistan Milli Meclis Başkanı Seyit Tümtürk olacak.
Zulme karşı durunuz, zulme karşı duramıyorsanız zulmü duyurunuz diyor. Ee, şu anda sizin yaptığınız bu yani
Tümtürk, bölgedeki asimilasyon politikalarını ve son gelişmeleri birinci ağızdan kamuoyuyla paylaşacak.
O akşam burada sadece bir konferans değil, bir şuur tazelemesi gerçekleşecektir.
Doğu Türkistan Konferansı yirmi dört Ocak Cumartesi akşamı saat yirmi otuzda İbrahim Sözen Gençlik Merkezi'nde gerçekleştirilecek. Manavgatlılar mazlumların sesini dünyaya duyurmak için bir kez daha tek yürek olacak.
bu dünyanın ahireti var. Bugün Doğu Türkistan'daki namus otuz beş milyon Doğu Türkistan'ın namusu değil, bir buçuk milyarlık İslam dünyasının namusudur.
Gelin omuz omuza vererek Doğu Türkistan'ın yalnız olmadığını tüm dünyaya gösterelim.
Neler yaşandı, kim bilir bu topraklarda. Neler yaşandı, anlatır rüzgar dağlarda. Neler yaşandı.